Samsun Canlı Haber TV'den herkese iyi günler diliyoruz. Samsun bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişinin heyecanını yaşıyor. Samsun Canlı Haber TV'de 5 noktadan sizlere bu heyecanı aktarmaya devam ediyor. Bir ekibimiz meydanda, bir ekibimiz havaalanında, bir ekibimiz meydan dışında, diğer bir ekibimiz Tekkeköy kavşağında ve bizler de merkez stüdyolardan sizlere an be an durumu aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda bizim havaalanında Hakan Akgün arkadaşımız bekliyor ve ondan havaalanındaki ortamı, durumu almaya çalışacağız.
Samsun Canlı Haber ekranlarından hepinize iyi günler. Samsun bugün önemli bir konuğunu ağırlayacak. Biz de Samsun Çarşamba Havalimanı'ndan gelişmeleri takip etmekteyiz. Samsun bugün Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlayacak. Şu an havalimanında bütün hazırlıklar tamam. Geniş düzeyde güvenlik önlemi alındı. Bunları ekranlarınıza getiriyoruz. Samsun'a 13 aydan sonra 4. kez olacak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda binlerce Samsunlu vatandaş bekliyor. Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz en son gelmesinde ise aday tanıtım toplantısına gelmiş ve Yaşar Doğu Spor Salonu'nda aday tanıtım toplantısında Samsun adaylarını tanıtmıştı. 31 Mart yerel seçimleri öncesi Recep Tayyip Erdoğan Samsun'a 13 ay sonra 4. kez geliyor ve Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda Samsunlarla buluşacak. Gördüğünüz üzere Samsun'da güvenlik önlemleri had safhada alınmış şekilde ve Samsun'da yaklaşık 4500'e yakın polis görev alıyor. Ordu mitinginden sonra Samsun'a hava yoluyla gelecek olan Recep Tayyip Erdoğan Samsun'da da önemli açıklamalarda bulunması bekleniyor. Ayrıca Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ziyaretinden sonra 19 Mayıs 1919'un 100. yıl kutlamalarında da Samsun'a gelmesi bekleniyor. Şu an Çarşamba Havalimanı'ndayız.
Görüldüğü gibi Samsun Havalimanı'nda geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. Recep Tayyip Erdoğan'ın Samsun'a ilk geleceği yer olan havalimanından yayınımız devam ediyor.
Evet, Hakan'a çok teşekkür ediyoruz. Havaalanında çok geniş güvenlik önlemleri var. Ekranlarınızda yansıdı zaten. Buraya adeta burada kuş uçurtulmuyor dersek abartı olmaz. Ama havaalanının dışında binlerce insan Cumhurbaşkanı'nı karşılamak için bekliyor. Bu arada Cumhuriyet Meydanı'nda da insanlar yoğun bir şekilde akın akın meydana koştururken bizim 5 noktadan yaptığımız yayınların biri de meydan dışında. Bu gelişmeleri de bu görüşmeleri de Dilber Bahadır'dan alacağız. Dilber, sendeyiz.
Evet, Samsunlu'nun hasretle beklediği gün geldi, çattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dakikalar sonra Samsun'da olacak. Biz de Samsun Medya Grubu olarak miting alanındayız. Buradaki son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bilindiği üzere 19 Ocak'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun'a gelmiş ve aday tanıtım toplantısını gerçekleştirmişti. Ardından 31 Mart yerel seçimleri için önemli mesajlar verme adına bugün yaklaşık dakikalar sonra Samsun'da olacak ve Cumhuriyet Meydanı'nda halka hitap edecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bilindiği üzere 31 Mart'ta tüm Türkiye sandık başına gidecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhuriyet Meydanı'nda bir miting düzenleyerek 31 Mart yerel seçimleriyle ilgili Samsunlulara önemli mesajlar verecek. Günler öncesinden hazırlıklar yapılmaya başlanmıştı Samsun'da Cumhurbaşkanı Erdoğan için. Dün itibariyle hazırlıklar tamamdı ve şu an itibariyle de halk, Samsunlu vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingini dinlemek için alana doğru ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Saatler öncesinden ilerlemeye gelmişlerdi. Saatler öncesinde aslında Samsun Meydanı dolmuştu. Burada oldukça büyük bir kalabalık var ve bu kalabalıkta da Ve bu kalabalığa da seslenecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli mesajlar verecek. Tüm Samsunlular da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hangi mesajlarını vereceğini ise merakla bekliyor. Saatler öncesinde hem Samsun'da hem İlkadım ilçesinde özellikle hareketliliğin yoğun olduğunu ifade edebiliriz. Yaklaşık 5000'e yakın polis bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan için Samsun'da görev yapacak. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden geldiler ve çeşitli güvenlik önlemleri aldılar ve belirlenen noktalarda vatandaşların girişlerini sağlıyorlar. Oldukça yoğun bir güvenlik önlemi alındı. Yaklaşık 5000 polis Cumhurbaşkanı Erdoğan için Samsun'da görev yapacak. Hem AK Partililer, hem partililer, hem vatandaşlar, hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan sevdalıları büyük gün için burada hazır halde beklemeye devam ediyorlar. Biz de buradaki durumu, atmosferi sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi şu an Samsun'da yaşayan vatandaşlar belirlenen noktalarda miting alanına girmek için kendilerine ayrılan bölümlerde girişlerini sağlıyorlar. Saat 16'da bitecek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hasreti Samsun'da. Saat 16 itibariyle 16 gibi Cumhuriyet Meydanı'nda miting yapacak Cumhurbaşkanı ve aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bilindiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak kurulmuş, Cumhur İttifakı kurulmuş ve tüm Türkiye 31 Mart günü sandık başına giderek oy kullanacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan 31 Mart yerel seçimleri için Samsunlara önemli mesajlar verecek. Hangi mesajları vereceği ise Samsunlar tarafından oldukça merak konusu. Biz de yine buradan tüm detayları, buradaki gelişmeleri Samsun Medya Grubu olarak sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, Dilber Bahadır'a teşekkür ediyoruz. Dilber Bahadır Cumhuriyet Meydanı'nın Mecidiye Caddesi girişinden bizlere seslendi. Oradaki atmosferi bize aktarmaya çalıştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi meydanda durum nedir? Meydandaki durumu da Samsun Canlı Haber TV Genel Yayın Yönetmeni Mahmut Erdoğan'dan alacağız. Görüldüğü gibi meydana müthiş bir akın var. Vatandaşların çoluk çocuğuyla birlikte gelişlerini izledik. Ve Samsun Canlı Haber 5 noktadan canlı yayınlarını sürdürürken burada hem atmosferi yaşatmak hem de ilgiyi görmek, o insanların coşkusunu sizlerle paylaşmak için ekiplerimiz yoğun bir mesai sarf ediyorlar ve şu anda ben Samsun Canlı Haber TV Genel Yayın Yönetmeni Mahmut Erdoğan'ı görüyorum. Mahmut Erdoğan meydanda olup biteni bize aktarmaya çalışacak.
Yayınla ilgili bir sorun oldu çünkü orada yayın kesici bir takım şeyler var, cihazlar var. Sanırım ondan bir etkilenme oldu ama Mahmut Erdoğan'ın sesini birazdan duyacağız gibi. Görüldüğü üzere meydan bir hayli dolmuş durumda. Cumhuriyet Meydanı her zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın gelişinde çok büyük kalabalıklara tanıklık etmiştir. Erdoğan'ın Ordu'dan hareket ettiğini görüyoruz. Şu anda ekranlarını izleyenler meydanın son halini görüyor ama dışarıda da bir hayli insan var. AK Parti il ve ilçe teşkilatları bu mitinge çok önem verdiler. Milletvekilleri, il ve ilçe teşkilatları, belediye başkanları çok önem verdiler ve hatta şöyle tanımladılar, tarih yazacağız dediler. Bakalım 2002 yılında AK Parti Genel Merkezi'nin duvarını süsleyen o tarihi fotoğraf acaba yeniden Samsun'da verilecek mi? Onu göreceğiz ve büyük bir olasılıkla da Mahmut Erdoğan'a bağlanmış olacağız birazdan. Şu anda meydanı görüyoruz. Meydanda yoğun bir kalabalık var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişini heyecanla bekliyor insanlar. Yan yollar da dolu anladığım kadarıyla. Demin Dilber Bahadır'ın Cumhuriyet Mecidiye Caddesi girişindeki o görüntüler bize bir takım şeyler anlattı. Yine Mahmut Erdoğan görüntüye girdi. Yine sanırım Jemirler var. Jemirler bağlantıları sanırım kesebiliyor. Şu anda başkan, il başkanı Ersan Aksu halka hitap ediyor ve bizim görüntülerimiz de sağlıklı bir şekilde size geliyor ama ses bağlantılarında bir sıkıntı var gibi geliyor. Çünkü jammerların etkilediğini sanıyorum. Yayında sorunumuz yok. Şu anda ses bağlantılarımız da sizlere ulaşıyor. Bizim Mahmut Erdoğan'ın bulunduğu alanda bir herhalde sıkıntı var. Kendi yayın yaptığı bölgeyi değiştirirse sizlere aktaracak ve o atmosferi gösterecek, söyleyecek. Şu anda kadınların çok büyük bir ilgisini görüyoruz. Alanın, kürsünün, platformun önünde kadın ve genç kızlar Büyük bir kalabalık oluşturmuş durumda ve Ersan Aksu, İl Başkanı Ersan Aksu şu anda kalabalığa sesleniyor. Cumhurbaşkanı'nın gelişiyle ilgili aktarımları var ve il başkanını dinleyebiliriz.
Kale kenti Samsun'umuzun 17 ilçesinden oluk oluk meydanımıza akan gönülleri Anadolu kadar geniş ve zengin aziz hemşehrilerim. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aynı gök kubbenin altında, aynı dili konuştuğumuz, aynı hissiyatla, aynı gönülle yoğrulduğumuz Cumhur İttifakı'nın mührünü bir kez daha vurmak için Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelen kıymetli dava arkadaşlarım. Bu dava binlerce yıllık geçmişi olan, dünyayı güneş gibi aydınlatan yüce bir medeniyetin günümüzdeki sancaktarlığına ve hizmetkarlığına talip olan milletimizin davasıdır. Bu dava Sultan Alparslan'ın 26 Ağustos 1071'de kazandığı Malazgirt Zaferi ile tapusuna sahip olduğumuz Anadolu'yu ilelebet vatanımız, yurdumuz olarak muhafaza etme ve gönül coğrafyamızın sorumluluğunu taşıma ülküsünün takipçisi olan bir davadır. Bu dava Anadolu'yu, Kudüs'ü işgal etmek için yola çıkan Haçlı ordusuna geldikleri yerleri mezar eden Sultan Kılıç Arslan'ın bu topraklar üzerinde küçük bir boydan bir cihan devleti kuran Ertuğrul Gazi ve oğlu Osman Gazi'nin İstanbul'un fethiyle çağı açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'ın, güç ile diplomasinin inceliklerini birleştiren Abdülhamit Han'ın, Kurtuluş Savaşımızı 19 Mayıs 1919'da Samsun'umuzdan meşalesini yakarak başlatan Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün velhasıl ecdadın mirası üzerinde inşa edilen bu ülkeyi büyütme idealini kendi ideali olarak kabul etmiş olanların davasıdır.
Bu dava dünyanın en ücra köşesinde zulme uğrayan mazlumların ahını duyup gücünü, sözünü ve imkanını bu yolda seferber edenlerin davasıdır. Bu dava yerel ve küresel ihanet kadrolarının oyun ve hilelerine rağmen hiçbir hainliğe hainlikle, hiçbir zulme zalimlikle mukabele etmeyenlerin davasıdır. Yine bu dava işini doğru yapanın yardımcısı Cenab-ı Allah'tır düsturunu bir istikamet levhası gibi taşıyanların ve bu hakikati iliklerine kadar yaşayanların davasıdır. Bu dava muhabbettir, sevdadır, iştiyaktır, aşktır, haktır. Biliyoruz ki hiçbir zafere kolay yollardan ulaşılmaz. Her zafer bedel ister, sabır ister, akıl ister, gönül ister ve mücadele, fedakarlık ister. Ne mutlu bizlere ki Cumhur İttifakı günden güne büyüyor. Ne mutlu bizlere ki millete hizmet aşkıyla yürüyor. Bu uğurda sadece elimizi değil, gövdemizi de taşın altına seve seve koyuyoruz. Hiçbir dünyevi hedef, hiçbir nefsi çıkar maneviyatımızdan, vefamızdan ve sadakatimizden üstün değildir, asla da olmayacaktır. Hepinizin bildiği üzere CHP, İP ve diğer mayası lekeli ortakları 31 Mart seçimleri için kozlarını masaya sürmüşlerdir. 1 Nisan sabahı için felaket senaryoları eşliğinde pusu kurup el ovuşturmayı bekleyen ihanet odaklarına karşı masa başı pazarlıklarla değil, 15 Temmuz'da şehitler verilerek milletin sinesinde kurulan Cumhur İttifakı'nın imanlı, inançlı neferleri olarak birlikte mücadele vereceğiz. Zillet İttifakı'nı oluşturan gönüllü taşeronlar eliyle ülkemizin her anlamda maruz bırakılmaya çalışıldığı kaos ortamına asla müsaade etmeyeceğiz. Bizler 31 Mart'ta mazlumların duasına, ümmetin umuduna talibiz. 31 Mart'ta huzur, kardeşlik, refah, beka ve milli birlik diyoruz. 31 Mart'ta Türkiye kazansın istiyoruz. Yeni bir zafere Cumhur İttifakı'yla ve sizlerin duruşuyla imza atacağız ve mutlaka başaracağız. Çünkü zafer inananlarındır.
2023, 2053 ve 2071 hedeflerine el ele, omuz omuza ve dayanışma halinde ulaşacağız. Öyleyse al bayraklarımızı güçlü bir şekilde dalgalandıralım. Buradaki coşkumuzu, buradaki heyecanımızı tüm hemşehrilerimize, tüm Türkiye'ye gösterelim. Milletimizin göz bebeği, Anadolu'nun yiğit evladı, Türkiye'nin gururu, gariplerin umudu, Cumhur'un reisi, Başkomutanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamaya hazır mıyız? 1 Nisan sabahı Türkiye'nin başına çorap örmek için hazırlık yapanlara karşı, sarı yelek rüyaları görenlere karşı dur demeye hazır mıyız? 31 Mart akşamına kadar girmedik gönül, çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadan çalışmaya hazır mıyız? Belediyecilik anlayışında devrim yapan, yaptığı hizmetleriyle gönüllere dokunan, insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturunu gaye edinen Cumhur İttifakı ile gönül seferberliğine hazır mıyız? Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız ve MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin bizlerden istemiş oldukları 17 ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'ni en yüksek oy oranıyla kendilerine hediye etmeye, 18'de 18, 18-0 yapmaya hazır mıyız? Değil mi cephesinin, diyoruz ki, değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi ki ortada bir sine çarpıyor Yılmaz, cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olunuz.